Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Neon Fly Ride kedimi trade yapmaya çalışacağız. İlk olarak arkadaşlar ben odayı değiştirmek istiyorum. Kedi odası yapacağım buraya arkadaşlar. İlk olarak altı kalsın. Üstü yapalım arkadaşlar. Kedi. Buraya cat yazalım. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Evet arkadaşlar, bir tane bunu buldum ben. Bunu ne yapacağımı buldum. Buraya böyle katmak istiyorum. Hatta çok tatlı oldu ya. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Böyle kalsın bence. Duvar kartlarını da değiştirmek istiyorum. Duvar kartları hangi renk olsun? Duvar kartları. Ah, buldum. 42 liraymış ama bir şey olmaz. Kedimize her şey değer. Ve buraya da kediyi yazmak istiyorum arkadaşlar. Bir tane bir de onun şeyini bulalım. Evet arkadaşlar, yaz. Ponçik yazacaktım. Evet, ponçik ponçik yazdım, ponçik yazdım. Evet arkadaşlar, kedimizin odası çok güzel oldu. Banyosu gelmiş. Hemen onun banyo yaptıralım. Ve sonra hemen arkadaşlar trade yapmaya gidelim. Evet arkadaşlar, kedimizin banyosunu yaptırdık. Hemen onu alalım buradan. Ve hemen griflere ışınlanalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımı adını arkadaşlar açıklamada bulabilirsiniz. Orada arkadaşlar büyük bir çekiliş olacak gerçekten. Yani böyle FR B çekilişi falan olacak. Aa, bu tre. Burası zengin değilmiş arkadaşlar ya. Yani bana unicorn verecek kişiler yok burada. Aa, varmış. FR ünü. Tamam. Yapalım bakalım. Trade atalım buna. Bakalım bana bunu karşılığında bana bunu verecek mi? Arkadaşlar bunu mega yapsaydık verirdim. Ben bunu mega'yı yapınca görün siz. Ben bunu niye trade atmıyorlar bana? Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle server değiştirmek zorunda kalacağız. Yine de yazalım arkadaşlar buraya. Trade Neon Fly Ride Cat yazdık arkadaşlar.
Ay, kabul ettim yanlışlıkla. Gönder gel. Evet, bir kişi trade attı bile. Hemen katalım. Bunları katıyor ama eşdeğer değil arkadaşlar. Eşdeğer de bu köpek neon olsaydı belki verirdim. Ama olmaz. Unicorn istiyorum arkadaşlar ben. Bir de buna trade atmak istiyorum. Bu davul çalan kim? Aa, bizi ezdiler. Salak. Neyse arkadaşlar, biz en iyisi server değişelim. Evet arkadaşlar, bir server'a geçtim arkadaşlar. Araba sesleri. Evet, bakalım burada. <gasps> Golden Dragon var arkadaşlar burada. Arkadaşlar, ben tek bunun karşılığında bir tane Fly Ride Unicorn istiyorum. Ama veren yok. Şimdi buna trade atmak istiyorum ben. Bakalım bana bunun karşılığında ne verecek arkadaşlar. Bunun yanına gidelim. Bu bana ne verir bunun karşılığında? Right Unicorn koydu. Bence vermez arkadaşlar. O verirse ben de veririm arkadaşlar. Kitsune ile trade yapalım. Şimdi biz buraya yazalım. Evet. Trade Neon Fly Ride Cat. Trade Neon Fly Ride Cat yazdık. Neon Fly Ride Cat. Arkadaşlar, hiç kimse trade atmıyor. Arkadaşlar, çok tatlı değil mi? Hemen ona Giveaway'den ona oyuncak vereceğim ben. Önüme ne görsem hadi gözü kapalı. Bunu veriyorum. Hadi oyna bakalım. Ben niye trade attı? Bunun karşılığında bir şey veremeyeceksin adam melek. Kabul edemem, üzgünüm. Arkadaşlar, hemen bir server değiştiriyorum yine. Evet arkadaşlar, bir server'a ışınlandım yine. Şimdi hemen bunu right yapmak istiyorum. Burada arkadaşlar unicornlu kişiler de var. Şimdi şuraya şöyle yazalım.
Trade. Trade. Neon fly ride catt. Trade. Neon fly ride catt. Evet arkadaşlar, yazdığım bir trade geldi bile. Hemen katıyorum, bakalım bana ne katacak. Bir şey katmıyor. Ciddi misin? Bir şey katmıyorsun. Üzgünüm. Boş boş veremem sana. Adam melek katıyorum yine. Hayır, hayır, olamaz, olmaz. SGG oyuna bir trade atalım. Al, al, al. Ginger cake koyuyor. Hayır, bunlar da olmaz. Üzgünüm. <gasps> Glider koydu ama glider da olmaz. Hayır. Glider'a da yapamazdım arkadaşlar. Şunu hemen trade atalım. Arkadaşlar, hiçbir şey veremiyorlar. Buna trade atalım. Yine hiçbir şey vermeyecekler. Sana o arkadaşlar, neon şeye bakın. Neon unicorn'a bakın. Çok güzel durmuyor mu ya? Çok tatlılar. Ben bunu normal unicorn'a da veririm. Evet, katıyorum. Oo, Neon Fly Ride Unicorn. <gasps> Aa, arkadaşlar, unicorn istiyorum. Hayır, bu olmaz ki. Unicorn istiyorum. Ride unicorn da olur. Normal unicorn da olur. Unicorn ver bana, unicorn. Arkadaşlar, neyse arkadaşlar, ben videosunu yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.